Merhaba.
Ne vardı?
Dün akşam küçük bir münakaşa oldu Derya'yla. O da biraz fevridir sağ olsun. Çekti kapıyı çıktı gitti. Aile içi meseleler bunlar. Fazla büyütmemek lazım. Sen bir Derya'yı çağır istersen ha. Bak kardeşini de getirdim. Sabah evde göremeyince merak etmiş. Annesi de evde hasta bekliyor zaten.
Haklısın. Olur böyle vakalar. İremciğim sen istersen eve git. Anneni yalnız bırakma. Babanla biraz konuşalım biz.
Hadi kızım sen git, ben ablanı alıp geleceğim.
Gel içeri abicim. Haklısın, ev içinde olan ev içinde kalsın. Öyle ortalıkta konuşmayalım. Derya da toparladı biraz. O yüzden güzel sakin sakin konuşursunuz. Vay Emir. Ya bak Kadir abimiz ne diyor. Aile içinde olan aile içinde kalırmış.
Ha, haklı.
O zaman...
Biz de ailedeniz.
Tacizci misin? Lan! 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 Tacizci misin sen? Ne oluyor lan, siz de konuşuyorsunuz?
Lan seni pençene bırakır mıyız lan?
Seni bodruma gömeceğim lan.
Yok yok, biz bunu hapse gömelim. Bunun gibi sapıklar hapislerde çok güzel davranıyorlarmış değil mi?
Doğru, doğru. Gel sen.
Yürü lan!
Bir daha ona dokunmak değil, yan gözle bile bakmayacaksın, anladın mı?
Sapık herif! Şerefsize bak ya.
Teşekkür ederim. Hayatımda ilk kez birileri benim için bir şey yaptı. Yılların intikamını aldınız, sağ olun.
Artık sana bir şey yapamaz. Merak etme.
Ben çıkıyorum.
Yiğit. Sağ ol.
Derya, sen artık o eve geri dönemezsin.
Dönmeyeceğim zaten. Bulacağım bir yolunu.
Burada kalabilirsin. Evimiz yeterince büyük, yeteri kadar odamız var biliyorsun.
Yok olmaz burada böyle. İnsanlar ne der? Hem Yiğit bu fikirden hoşlanmaz bence.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.